Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar size Tonguç Mağaza'dan aldığım kitapları göstereceğim. Bakın böyle çok güzel bir kargo da geldi arkadaşlar. İlk defa böyle bir kargo gördüm, yani çok hoşuma gitti. Bakın böyle kıpkırmızı. Üstünde de Tonguç yazıyor. Tabii ki de hemen hemen herkes biliyordur Tonguç Akademi'yi. Şimdi e, mesela e, burada kargosunun üzerinde bile arkadaşlar böyle program falan var yani. Bir de gerisini düşünün. Şimdi erken kalkın diyor. Sonra kahvaltınızı yapın. Daha sonra da spor yapın diyor. Sonra duş alın. Çalışmaya başlayalım falan diye böyle gidiyor. Mesela Türkçe günde on yedi dakika falan yazıyor. Böyle çok tatlı bir kargo. Hadi şimdi gelin ben neler almışım. Şöyle bakalım bakalım. Bu arada ben bunu saklayacağım. İlk defa böyle bir kargo da geldi çünkü. Hoşuma gitti. Belki şu daha yeni planlama dediğim yeri e, alır keser bir yere de yapıştırabilirim. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Ben şu an neler aldığımı görüyorum zaten. Ben de biliyorum. Böyle çok güzel, patlatmayı çok sevdiğim bir e, paketin içinde geldi. Ama biraz sert olduğu için patlamıyor. <laughs> Neyse, şimdi en küçük şeyden başlayalım arkadaşlar. Böyle arkadaşlar tüm dersler üç yüz altmış soru bankası. Bunun içinde sadece üç yüz altmış soru var arkadaşlar ve bu da üç yüz altmış sayfa. Bütün dersler yani. Ben görünce şaşırmıştım. Ama e, yani kargoda gelince ben normalde daha büyük bekliyordum ama böyle daha küçük mini boylarda. Mesela atıyorum pikniğe gideceksiniz. Az az da soru çözmek istiyorsunuz. E, bir tane silgi, bir tane de kalem alın. Küçük bir çantaya bunları koyun. Size minik bir soru çantası olur yani. Bence çok güzel. Bunu büyükler için, e, sekizinci sınıflar için yani sayısal ve sözel kitapları da var. Böyle çok güzel. Mesela atıyorum sosyalden her sayfada bir tane var. Burada e, sayfa numarası yazıyor. Mesela iki yüz altmış dokuzuncu sayfa burası. Yani bu iki yüz altmış dokuzuncu soru olmuş oluyor. Çünkü her sayfada e, bir soru var. Ben bunu bu kadar ayrıntılı biliyorum çünkü arkadaşlar TikTok'ta e, böyle ders çalışma rutin e, kanalı vardı. Oradan görmüştüm. Ama iyi ki görmüşüm. Bence kitap çok güzel. YouTube'da da Tonguç Akademi'nin videolarını izleyerek iyice öğrendim. Kitap gerçekten çok güzel. Bulursanız bence siz de alın. Şimdi küçüklerden başlıyorum ben.
Böyle bir kafa <laughs> defteri var arkadaşlar, bakın. Böyle çok güzel. Yani bu arkadaşlar kritik bilgileri, önemli formülleri ve kısa yolları yazmak için bir defter. Mesela burada kafa kartı var. Burada adımı, soyadımı, telefonumu, e-postamı, Instagram'ımı yazıyorum ve daha sonra da istersen buraya fotoğrafımı yapıştırıyorum. E mesela şurada şey yazıyor. Bu defteri bulursan lütfen bana ulaş. Çünkü bu defter benim için çok önemli. İçinde tüm bilmem gerekenler, tüm önemli notlarım var. İnanılmaz uğraştım. Hepsini teker teker ellerimle yazdım. Şimdiden emeğime saygı duyduğun için teşekkür ederim yazıyor. Mesela bunu kaybedersek birinin bize ulaşması için güzel bir yöntem arkadaşlar. En arka sayfasında da ders programı var şöyle. Ay buraya kuşumun tüyü gelmiş. Elimdeydi herhalde. Şöyle ders programı var arkadaşlar. Ben böyle yazılara bayılıyorum. Mesela Tonguç Akademi'de e, ders videosu izlerken kalemlerin üstünde de böyle yazıyor ve çok hoşuma gidiyor bakın. Bu arada arkadaşlar bu sayfalarda mesela bilim adamlarının ya da buluş yapmış birilerinin filan, yani önemli kişilerin arkadaşlar böyle söylediği sözler var. Mesela bir tane bakalım. Şu tam orta. Ha. Bunu Behçet Necatigil söylemiş. Ya ümit sizsiniz ya da ümitsizsiniz. Yani ben size göstereyim çünkü okunuşuyla birleşik gibi göründüğü için arkadaşlar tam olarak anlamayabilirsiniz. Anlamışsınızdır siz. Bu böyle kareli, matematik için daha uygun ama diğer derslerde de yazabilirsiniz. Ama bence not defteri olarak kullanmayın arkadaşlar. Hani ödev yazmak için falan değil de buna böyle derslerle ilgili formülleri yazsanız daha güzel kullanışlı olur. Bir de hani böyle çantaya falan kolay sığıyor. Her zaman yanınızda da taşıyabilirsiniz. Ama not defteri olarak kullanmazdım ben. Çünkü bu çok güzel bir defter arkadaşlar. Şimdi evet, Türkçenin Dinamo kitabı var arkadaşlar. O arkada İngilizcenin rengi ne kadar güzelmiş bakın. Bakalım içine. Bakın mesela böyle sorular var. Bir dakika, neredeydi burası? Ha. Mesela bu kitap on beş günde bitiyor <laughs> yazıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar mesela benim anlamadığım bir soru var. Bunu e, Google Play Store'dan ya da App Store'dan T E D S uygulamasını indirerek soruları kolayca anlayabilirsiniz. Çok güzel bir Türkçenin de. Rengi de turuncu bu arada. Ama ben İngilizceyi alırdım. Rengi de çok güzel. Bence içindekiler de güzel.
Ve burada sosyal dinamo var arkadaşlar. Burada da yine aynı kitaplar var arkasında. Bu arada bunların en arka kısmında not kısmı var arkadaşlar. Mesela Tema Vakfı. Onunla ilgili konular falan var. Gerçekten çok güzel. Benim bir tane sosyal ee, soru bankam vardı. O bittiği için ben de yenisini aldım arkadaşlar. Bu da çok güzel. Rengi kırmızı. Bunu da yine anlamadığımız soruları testten bakarak e, öğrenebiliriz. Bu arada arkadaşlar e, bu kitabı sınıf anahtarı sistemiyle birlikte kullanılması tavsiye ediliyormuş. Sınıf anahtarından da bundan çıkıyor. Ve sınıf anahtarının da daha güzel konu anlatımları var. Benim bugünlük videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.